Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Asgari ücrete enflasyona göre zam olursa bakın kaç Türk lirası oluyor. Asgari ücret Ocak ayında kararlaştırılmış ancak enflasyonla alım gücü düşen işçiler için ara zam seçeneği masaya konmuştu. Asgari ücret pazarlıkları, yarın düzenlenecek Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı ile başlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin başkanlığında gerçekleşecek toplantıya, işçi ve işveren kesiminin temsilcileri de katılacak. Asgari ücret için kulislerde farklı senaryolar dolaşıyor. İlk formül, iki bin yirmi iki yılının başından bu yana gelen aylık enflasyon farkları oranında zam yapılacağı. Eğer bu senaryo kabul edilirse, asgari ücret altı bin liraya dayanacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun hesaplamasına göre, ilk beş aylık enflasyon farkı yüzde otuz beş virgül altmış dört oldu. Buna Merkez Bankası'nın yüzde üç virgül yetmiş yedi'lik Haziran ayı enflasyon beklentisi eklendiğinde toplam artış yüzde otuz dokuz virgül kırk bir'e dayanacak. Bu da şu anda net dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş olan asgari ücretin bin altı yüz yetmiş altı lira zam alarak beş bin dokuz yüz yirmi dokuz liraya çıkmasını sağlayacak. Haziran enflasyonu, Temmuz'un dört günde saat on sıfır sıfırda açıklanacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.